Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Fatma Bal kanalıma. Hoş geldiniz mutfağıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı Rabbimden diliyorum. Arkadaşlar ben de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Arkadaşlar size çok kısa bir tarifle geldim. Ee, kahvaltıda çok pratik bir pişi e, tarifi sizlerle paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yufkamı aldım, serdim. Ee, ve iki yumurta, bir e, çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı un, iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim yumurtalarıma, bir güzel çırptım. Onu da böyle e, yufkamı sermiş olduğum yufkamı güzel sosladım. E, sosun e, yufkamın her tarafına gelecek şekilde e, sosladım ve yufkamı ikiye katladım. Onu tekrar katlara e, tekrar katladım arkadaşlar. Ruletimle böldüm onları. Parça parça halinde kestim ve buz gibi soğuk suya tuttum arkadaşlar. Buzunuz varsa buzlu suyun içine de ile atarsanız güzel olur. Bir iki dakika beklesin ve daha sonra ekranda gördüğünüz gibi e, tavama aldım, sıvı yağ kızdırdım ve içinde pişilerimi kızartmaya başladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten harika pişiler e, yaptım. Gerçekten çok lezzetli oldu ve bizim e, bizimkiler gerçekten çok sevdi. E, umarım sizler de denersiniz. E, sizler de beğenirsiniz. Biz çok beğendik. Sizlerin de beğenmesi dileğiyle. Bu arada kanalıma abone olursanız, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız e, beni sevindirmiş olursunuz. Arkadaşlar tekrar bir e, tarifimin daha sonuna geldim. E, böyle güzel tariflerimde buluşmak üzere diyorum. Diğer tariflerime de göz atarsanız sevinirim. Ee, sizler için kısa, e, güzel pratik tarifler paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Güzel kalın. Hoş kalın arkadaşlar. Ee, ayrıca kanalımı e, sizin sosyal medyalarınızda da paylaşır. Bana yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, bu arada hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun.